Merhabalar. Şimdi Özbekistan'da Nevai vilayetinde Uluslararası Alişir Nevai Konferansı'nda bulunuyoruz. Emir Alişir Nevai'ye en büyük değeri veren ülkelerden, ülkenin başında Özbekistan geliyor ve bu vilayette zaten onun adına hasredilmiş Nevai vilayeti ve bu Özbekistan'ın en önemli madenlerinin çıktığı yer, Özbekistan'ın maddi anlamda altınının çıktığı yerde, manevi anlamda Türk dilinin kurucusu Alişir Nevai adına eyalet kurulmuş ve bu eyaletteki Nevai Devlet Üniversitesi yine onun ismiyle ve burada Emir Alişir Nevai'nin bu Türk diline gerçek değeri yüzyıllar öncesinde veren büyük şairin, alimin buradaki eserleri sadece Özbekistan'da değil, komşu ülkelerde, Japonya'dan Türkiye'ye, Afganistan'dan İran'a kadar pek çok ülkeden alimler, Nevai şinasların gelip burada konferansta katıldıkları bir ortamdayız. Ve Özbekistan'a bu bakımdan sadece kendi coğrafyası için değil, Türkistan için değil, Türkiye'den de bu Türk dilini yücelttiği için ayrı bir teşekkür borcumuz var.